Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan olacak. Ee, bugün sizlere e, gördüğümüz gibi geçen günlerde video çekmiştim. Videoda sizden gelen hediyelerde bir e, kısım vardı. Yani videonun ismi sizden gelen hediyelerde, oradan e, sizden gelen hediyeleri göstermiştim. Bu laptopu bir tane kardeşimiz bana hediye olarak yollamıştı. Yani laptopu ben kötülemek amacıyla kesinlikle bu videoyu çekmiyorum. Laptopa bir lafım yok. Zaten hediye malın isterse çöp yollasın, isterse pis kötü bir şey yollasın. Hiçbir lafım olmaz benim hediye. Sonuçta hediyedir. Hediyenin iyisi kötüsü olmaz. Ucuzu pahalısı olmaz. Ama bugün e, sizlere bu laptopla bir oyun testi yapalım dedim. Herhalde arkadaşımız bu laptopu eskidiği için bana yollamış. E, nasıl diyeyim yani, kullanmadığı için bana yollamış. Tabi normal bir şey. Laptop eskimeden yollaması bence mantıksız. Yeni bir laptopu yollamazdı bence. Neyse işte arkadaşlar, laptopumuzun özelliklerini sayayım ben. Bayağı bir eski laptop. Yani dediğim gibi eskiliğine laf etmiyorum ben. Sadece özelliklerini sayacağım. Bir oyun testi yapacağız. Eğlence amaçlı video çekeceğiz. yirmi gigabayt hard diski var. iki yüz elli altı megabayt RAM'i var laptopumuzun. Intel Pentium dört olması. Pentium dört mü üç mü bakalım hemen özelliklerden. Buradan değil, nereden bakıyorduk özelliklerine? Bilgisayarımın özelliklerine gireceğim bir saniye hemen. Ee, bilgisayarım. Hemen özelliklere giriyoruz. Evet. Intel Celeron C P U şey var arkadaşlar. bir nokta otuz üç gigahertz'ini çalışıyor. Evet. Windows X P'nin orijinal formatı var üzerinde şu anda. Ee, ekran kartı e, sanırım yok ekran kartı. Nasıl diyeyim, işlemciden çekilen ekran kartına benziyor. E, laptop, laptopumuz burada, bataryası uzun süre dayanmıyor. on dakika dayanıyor bana. Bana değil, herkes on dakika dayanıyor. Çünkü laptopun bataryası herhalde eski olduğundan dolayı biraz eskimiş. E, yani eskimiş derken süresi bitmiş. İlk oyunumuzu ben burada e, şimdi oyunu yükledim. İn, bakın arkadaşlar, ben size söyleyeyim, laptoptan internete çalış, girmeye çalıştım. İnternete girmiyor. Bir tek M S N'e giriyor. İnternete neden girmiyor? Windows X P'nin bu serisinde bir modem ayarı varmış. Modem ayarını beceremedim. İnternetten araştırdım, taraştırdım. Çok eski olduğu için bulamadım. Windows X P desteğini kaldırdı zaten şey, e, Microsoft. O yüzden ben şu anda buradan Counter Strike oynamayı tercih ediyorum. Tek oyunum zaten Counter şu anda. Ama küçük oyunlarda oynayabilirim. Ve oyunu başlatıyoruz. Evet. İnternet açıldı. İnternet açılmadı çünkü internetimiz yok. Şu an aşağıda takılı yalnız. Telefon, bilgisayar te-, aşağıda takılı. Heh, dur, Counter açılıyor. Evet. İşte o güzel oyun. İşte biraz da yaklaştıralım. Odak yapalım hemen. Odak, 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 odak. Kaldırıyoruz. Odak. Ve oyun oynayalım botlarla. Bakalım kasma yapacak mı? F P S'imiz altmış. Allah Allah. Ben geçen gün benim bilgisayarda yirmi F P S aldım.
Bir şey yazdık dinlem. yirmi dört F P S'e düştüm bir saniye. Biraz daha odaklayalım isterseniz. Odak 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 odak. Odak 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 odak. Bir saniye odaklayamıyorum arkadaşlar. Ya Allah Allah. Kamera bozuldu ya. Bence biraz uzaklaştırmam daha iyi olacak. Evet. Zaten oyun da açılıyor bu sırada. Arkadaşlar oyun küçük oyun <laughs> şeyde oynanıyor herhalde kasmasın diye. Aynen yirmi F P S'e düştük. on sekiz on dört hatta. City Forces. Evet. Bom bom çiki çiki bom bom. Bir tek kantala kalmış hemen. Laptop mouse'undan şey oynuyoruz arkadaşlar ya. Kasma yok gördüğünüz gibi. Hep arkadan dolanmayı tercih etmişimdir oyunlarda. Lan lan lan. Kardeşim laptopun mouse'uyla oynanmıyor ki ya. Allah Allah ya. Neyse S H yapıyoruz. S H mi? O tuş yok. Allah saçın. Tuş yok ya. Size ciddi söylüyorum arkadaşlar, bu e, şey yazdığımız tuş var ya. O tuş oyunda yok. Böyle bir şey görmedim. Allah belamı versin ki oyunda yok ya. Yani şeyde yok, bilgisayarda yok ya. Tekrardan bekle oyun oynayalım. Bu ne arkadaşım ya? Hep orada bir hata veriyor arkadaşlar. Ya neyse biz muhabbet edelim bu arada, tabii muhabbetimiz de olsun. Oyun açılana kadar. Ee, ben bayağıdır video atmadım. altı yedi gün olmuş, bir haftaya yaklaşmış olabilir. Çünkü stok yapmaya uğraştım. Şey ayında bayağı stok yaptım arkadaşlar. Ee, bu Şubat ayında bayağı stok yaptım. Mart ayı için yani on tane falan video çektim herhalde. City Forces. Ya oyuna başlamadan bir saniye ya da oyuna başlamış zaten de. Öbür el mouse getireyim onunla oynayayım. Siz benim ustalığımı bilmezsiniz. Counter'daki ustalığımı. Çik çik baba. Baba ya baba baba. Ölçü yapmadık lan. Ha on beş saniye geçince olmuyor değil mi? Evet. Hep şurada bekleyelim bakalım. Lan bu da bizden ya lan, ben doğru City Forces oynuyorum. Gelsene lan, gelsene yiyorsun. Ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Eski kantracılardan. Silahını alalım hemen hemen çat çat çat. Oho baba da adamımda mermi var, akıllara zarar ya. Burada kırk F P S'te oynuyoruz ha. Laptop kasmıyor abi. Abi kasmıyor laptop. Abi ölüyorum abi ya. Hemen oyun başlasın bir saniye. Oyun bitene kadar hemen koşup bir, bir koşu alayım geleyim derken. Derken. Neyse S H. Ee, tekrar oyun oynuyorum. Hemen mouse getiriyorum. Hemen bir yerden mouse bulup koşup geliyorum. Tamam hemen. Hemen mouse bulmam lazım. Evet. Ve koşuyoruz. Mouse'umuzu aldık geldik. Ok diyoruz. City Fortress. Seç şaş. Hemen şuraya bir yerde mouse'u takacak için yer olması lazım. Bir saniye. Hemen mouse'umuzu takalım. Her köşesinde. Dedim ki arkadaşlar bir an dedim kendi içimden dedim. Ma o U S B takma yeri de mi yok dedim. Yok dedim. Ha tanıdı herhalde. Evet. The bomb is it blonded. Ya hadi ya. Mouse çalışmıyor yalnız. Neyse aman biz eski counter'cılardanız. Eski counter'cılardan kim kaldı? B e, dört alamıyoruz. sıfır B üç. En sevdiğim silah. Mermi alacak paramız kalmadı herhalde. on beş saniye olmuş. Neredeyim ne gerekiyor? Au. Nasıl ölürüm baba ya? Ha çalışıyordu, mouse çalışıyor. İşte mouse'un gücü. İşte o mouse.
Her köşesinde ne yerdeyim ne gökte. Ya baba şu komut tuşu yok ya. Ha buradaymış la, buldum. Bot. Yanlış yazıyoruz. Bot. Tamam. Bot kill. Ha, bot kill çektim. Aa. Hmm. Evet. ÖRKO'nun pompalısı. Yürüyün lan. Heh.
He's got the bomb. On my way. I'm gonna camp. The bomb is down. I'm gonna camp A. Roger that. Lead the way, sir. T-spawn.
Ananı satayım.
Okay, sir. Let's go.
Oho! Ben mi vurdum lan? Bir kişiyi öldürmüşüm. Oho! Ya da ölmüş de olabilirim, bilmiyorum. Yok ben öldürmemişim. Ne yerdeyim ne gökte. Her seferinde. Yeter lan, yeter lan. Bizdensin şerefsiz. Nereye gidiyorsun? Hadi kapışalım hadi. Haydi gidelim haydi. ÖRKO'nun pompalısı. Ah! Eski şeylerden kim kaldı? Her seferinde nerede? Oh shit! Eskilerden kim kaldı be? Eskilerden kim kaldı kime? Ya neyse ya. Evet.
Arkadaşlar gördüğümüz gibi laptopumuzda Counter oynadım. <laughs> Yaptık bir şeyler derken masa göçüyordu bir saniye. Counter'ımı oynadım laptopumla. Counter Strike bir altı. Laptopta hiç kasma görmedim derken bir pompalıyla sıkarken az bir şey kastı ama bence yirmi gigabayt hard disk iki yüz elli altı megabayt RAM'e göre çok normal bir özellik. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.